Dinliyorum.
Ben her şeyden önce şunu söylemiş, şunu belirtmek istiyorum. Ordu evlerine girebilmek, oralardan istifade edebilmek, bunun şart olduğu konusunda bizim çok yoğun bir talebimiz ve isteğimiz yok. Ama bunu bir ailelerimize anlatamıyoruz. Bizim neden talebimiz yok? Çünkü ordu evlerinden istifade edebilmek ya da uzman erbaşların neden ordu evine alınmadığı bağlamında konusunda o kadar çok büyük sıkıntı ve sorunlar içerisinde cebelleşiyoruz ki kanunlardan kaynaklı. Bunların arasında önem sırasına göre koyduğumuzda ordu evleri en son sırada yer alıyor. Bakın ben size küçük bir şey göstereceğim. Kameraman arkadaşıma da ben rica etmiştim görebilir miyiz diye.
Buyurun gösterin.
Şu anda benim sağ tarafımda duruyor. Emrah Uçar. Bakın. Emrah Uçar kardeşimiz 16 yaşındaydı.
Evet.
16 yaşında bir uzman erbaş çocuğu. Bakın 16 yaşında. 6 Temmuz 2009 tarihinde Emrah Uçar kardeşimiz bir sosyal tesisin kapısından çevrildi. Dediler ki 3 kişi gittiler, 3 arkadaş ve ikisi astsubay çocuğuydu. Emrah Uçar uzman erbaş çocuğuydu. Dediler ki siz buyurun, siz buyurun, sen dur giremezsin. Niye sen baban uzman erbaş, uzman erbaşların ve ailelerinin buraya girmeleri yasak dediler. Emrah Uçar'ın yanındaki iki çocuk anladı durumu. Ve dediler ki madem onun babası uzman erbaş diye giremiyor, biz astsubay çocuğuyuz diye bizi içeri alıyorsunuz, biz de girmiyoruz o zaman dediler.
Evet.
Çıktılar ve Marmara Ereğlisi kampında duvardan atlamaya çalıştılar. Bakın 16 yaşında. Peki ne oldu biliyor musunuz? Emrah Uçar ismini araştırın. Emrah Uçar şu anda yok. O duvardan atlamaya çalışırken elektriğe çarpılarak öldü. Şimdi kast sistemi değil bu. Hiyerarşik bir düzende biz yerimizi yurdumuzu biliyoruz. Asla ve asla bir üstümüzdeki statünün haklarını da istemiyoruz. Fakat bunu çocuklarımıza anlatamıyoruz. Çocuklarımız ve ailelerimiz huzurlu olmayınca bizler huzurlu olamıyoruz. Bizler huzurlu olmayınca verim ve motivasyonumuz düşüyor.
Evet, peki.
Bakın bizim sıkıntılarımız çok büyük. Sabahtan beri size telefonla göre lütfen bir saniyenizi, 15 saniyenizi daha alacağım.
Buyurun.
Uzman Erbaş Kanunu 24 madde. Sadece ve sadece 24 madde. Bütün maddeler göreve yönelik. Hep görevin ifasına yönelik. Ama hiç geri planda ailesiyle beraber mutlu, huzurlu yaşasın ve bu aile içerisinde mutlu olursa sistemin kendisine ve düştüğü zamanlarda, hasta olduğu zamanda sahip çıkacağını bilirse Kıdem ve rütbelerini dikkate alırsa profesyonel ordu daha verimli olur.
Peki Sayın Merdoğlu, kuşkusuz uzman erbaşların...
Ordu evleriyle beraber kast sistemi kaldırılmıyor. Kast sistemi zaten yoktu.
Evet.
Kast sistemi zaten yoktu.
Şimdi Sayın Başkan.
Hiyerarşik düzendeki yerimizi de biliyoruz.
Evet, kuşkusuz uzman erbaşların sıkıntıları çoktur ve onları da ayrıntılı olarak konuşmak gerekir.
Buyurun.
Verdiğiniz örnek çok dramatik, çok da üzücü. Onu biraz konuşacağız ama özellikle bu yazı üzerine biraz yoğunlaşırsak sonuçta sizin de talepleriniz var, onları da dile getirelim ama bir anlayış değişikliğinden söz ediyoruz. Bu anlayış değişikliği, hayır, sizin anlattıklarınızla ilgili Mesut Bey ne diyecek onu bir ben bir dinleyeyim.
Yazı, tamam. Yazı üzerinde. Evet.
Ama bu anlayış değişikliği belki beraberinde sizin istediğiniz bu sonuçları da getirebilir mi merak ediyorum.
Tabii buyurun.
Ama özellikle evet, peki bir saniye.
Aynı kanıdayız. Aynı kanıdayız.
Uzman erbaşların için yaşadığı bir örneği söyledi Sayın Genel
Tamam.
Tabii bu çok üzücü bir örnek.
Başkan.
Bu örnekten çıkarak genelleme yapmak çok sağlıklı olmayabilir ama Esef kardeşime katılmamak mümkün değil. Ancak tabii ki siz de takdir edersiniz. Yani milletimiz de bunu görüyordur. İmkan kabiliyetlerle orantılı bir şey. Şu anda yapılanları savunma anlamında söylemiyorum. Dolayısıyla bütün bunlar hazmettire hazmettire belirli seviyeden sonra bu sistemlerde hakikaten toplumdaki bu yaşanmışlıklardan da dersler çıkartarak, çünkü silahlı kuvvetler, yargı, hükümet, üniversiteler, sivil toplum örgütleri, vatandaş hepsi bir bütün içerisinde bu ülkede görevlerini yapmak üzere icraatlarını, faaliyetlerini devam ettiriyorlar.
Evet.
Bu tip sosyal tesisler bilirsiniz yani bütün kurumlarda vardır. Hakim evleri de var. Öğretmen evleri de var. Tabii ki silahlı kuvvetlerin önceden beri getirdiği bir uygulamadan kaynaklanan bu standartların revize edilmesi, güncelleştirilmesine ihtiyaç var.
Peki Sayın İlker, tabelaların orada inmesi bu anlayış değişikliği ne kadar getirecek? Örneğin işte subay kuaförü, üst subay kuaförü, general kuaförü tabelaların inmesi gerçekten anlayışı değiştirecek mi orada?
İşte bunlar anlayışların aslında değiştiğinden ziyade bazen sahada uygulananların bizler tarafından da paylaşıldığının göstergesi. Yoksa bakın bugün çok eleştirilen generallerin bazen dönem dönem haklarına girdiğimizi de burada itiraf etmek lazım. Toplumsal algı olarak söylüyorum. Fakat burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karar vericileri mutlak surette bu stratejik algı yönetimi dediğimiz konularda iyi bir istikamete girdiğini de görüyoruz. Bakın bu tip uygulamaların bence daha süratli bir şekilde toplumla paylaşılması lazım. Çünkü eğer siz bunu paylaşmazsanız sanki orada evlerinde bedava yemekler yeniyor. Bakın %500 bir artış söz konusu oldu.
Zam oldu, evet, %500.
Yani bütün bunlar nedir? İşte artık algı yüksek standartlara geliyor.
Çok arttı mı? Siz gidiyor musunuz orada evlerine?
Tabii ki gidiyorum, tabii ki gidiyorum ama yani bu noktada hakim evine de gittiğimizde, polis evine de gittiğimizde farklılık yok.
%500'lük bir zam ne kadar oldu? Mesela bize bir örnek verin. Ne kadar arttı fiyatlar?
Yani %500'lük otelle, tabii otel oranlarıyla ilgili olarak bu ama diğer ücretlerde normalleşmeye doğru süratli bir şekilde çekildiğini görüyorum ben.
Bilmiyoruz ki oradaki fiyatları.
Esas mesele burada maksadı aşmamak gerekiyor.
Ordu evlerinin bir kısmında özellikle büyük şehirlerde olanların sadece sosyal tesisler içerisinde personelden ziyade Türkiye'nin imajını arttırma anlamında özellikle NATO personeli ve Orta Doğu, Balkanlar, Kafkasyalardan Türkiye'nin müzahir olduğu ülkelere bu anlamda misafirperverliğimizi gösterme, onlarla ortak meseleleri paylaşma anlamında çok yoğun ve ciddi çalışmalar da yapılıyor. Böyle bakmak lazım. Dikkat ederseniz bu yazının içeriğinde de baktığımızda o ülkelerin bu anlamdaki faaliyetleriyle paylaşım noktasında da istifadelere söz konusu açık.
Evet.
Dolayısıyla sadece ordu evlerinden ziyade aslında tüm askeri birliklerin vatandaşın bile ortak kullanımına açılacak şekilde belki bu safhalı aşamalı olabilir, kamu personeli ortak kullanabilir ama takdir edersiniz hep buna imkanlarla orantılı. Yoksa zaten görevde olan çok yoğun ve çalışan komutanlar, özellikle üst seviyeler zaten yararlanıyorlar da zamanları yok bunlara.
Askerler, muazzaflar zaten yararlanır.
İnanın ben çok aktif ve yoğun çalışan komutanları hiç ordu evlerinde falan görmüyorum.
Aileleri ama.
Aileleriyle alakalı da onlar da bu şekillerde hayatın içerisinde aktif olurlarsa ki oluyorlar, çok yoğun bir şekilde oluyorlar. Bakın bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 7 bin liraya varan master ve doktora yapan personel sayısı var. Bunlar dış dünyayla çok yoğun bir temas halindeler. Fakat bu yeterli değil. Daha da farklı olarak belki lojmanların da bu anlamda daha çok vatandaşa yakın, hakikaten toplumun yaşam tarzlarıyla alakalı değerlerle onların yaşadıklarını yaşayarak daha fazla bu yaşanmışlardan sonra özellikle daha fazla yakın olmayı gerektirecek bir hal tarzı ortaya çıkmalı.
Peki. Sayın Merdoğlu, şimdi yazıda Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Hulusi Akar imzasıyla gönderilmiş bu yazı. Diyor ki işte amaç dayanışmayı artırmak. Bu şekilde bu çalışmalarla Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde size göre dayanışma daha da artar mı? Tabii siz uzman erbaşların da konuya dahil edilmesi gerektiğini söyleyeceksiniz ama genel bir anlayıştan bahsediyorum. Ne dersiniz bu anlayışla ilgili?
Mutlaka, mutlaka tabii ki dayanışma açısından bir generalle bir ast rütbedeki insanların birlikte aynı masaya oturması, aynı ortamı paylaşması, aynı havayı teneffüs etmesi bir defa hiçbir şey olmasa en alt rütbedeki insanlara benim komutanım benimle aynı masaya oturdu ve yemek yedi.
Hı hı.
Aynı masada birlikte çay içtik. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri, kışlalar bambaşka yerlerdir. Çünkü birlikte ölüme gidiyorsunuz. Çünkü birlikte savaşıyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki herkes yerini, konumunu biliyor. Bu konuda biz Milli Savunma Bakanı'yla da çok uzun uzun görüştük. Yüz yüze görüştük. Bunlar belirli bir takvim içerisinde zaten biz sürecin buraya geleceğini biliyorduk. Belirli bir takvim içerisinde yavaş yavaş başlayacak. Ben çalıştığım müddet içerisinde hiç ordu evine giremedim. Bundan hiç rahatsızlık duymadım. Fakat insan biraz koyuyor. Yani insana birazcık dokunuyor.
Kapısına gidiyorsunuz, nöbet tutuyorsunuz, girenlerin çıkanların kimlik kontrolünü yapıyorsunuz. Ama sizin bir arkadaşınız geldiği zaman şu anda şu dakikalarda dahi birçok yerde bu yaşanıyor. Sizin bir rütbedaşınız, arkadaşınız geldiği zaman ona hayır uzman erbaşları alamıyoruz demek zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki bu ilerleyen zamanlarda çözülecek mevzular. Sayın Başbakanımız seçimden hemen önce bir programda kameralara baka baka demişti ki bu sıkıntılar, bu sorunlar seçimden hemen sonra çok kısa süre içerisinde çözülebilir demişti.
Evet.
Sayın Milli Savunma Bakanımız da bugünlerin geleceğini, yani şu andaki içinde bulunduğumuz ordu evlerinin dahi herkesin kullanımına açılacağını bize söylemişti. Bu çok çok iyi bir gelişme, çok çok güzel bir gelişme. İnşallah ve umuyoruz ki bundan sonraki çok çok güzel gelişmelerin ilk adımlarından bir tanesi olur.
Peki.
Türk Silahlı Kuvvetleri adına sevindirici bir durumdur. Paragrafta aynen sizin yazdığınız haberinizdeki paragraftan dayanışmayı artırmak, moral ve motivasyona katkıda bulunmak maksadıyla kelimesi dahi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki eşi benzeri görülmemiş bir değişimin işaretidir.
Hı hı.
Bunun bu şekilde olmasını temenni ediyoruz.
Evet, peki. Bir şey soracağım, bir şey merak ediyorum.
Ben lütfen.
Siz aktarmadan önce kafanızdakini. Şimdi siz emekli subaysınız.
Evet.
Mesela şu anda işte orduda hala görev yapıyor olsaydınız. O sırada işte bir general geldi.
Hı hı.
Bu şeyde kalktı, tabelalarda kalktı.
Hı hı.
Ya tabelaları, ben onu merak ediyorum.
Hı hı.
Tabelalar kalksa bile.
Hı hı.
Siz orada mesela, yani siz farklı bir askersiniz kuşkusuz ama bir subayın gözünden generalin yanında rahat davranabilecek mi?
Yok.
Rahat hareket edebilecek mi? Her ne kadar bu yazı olsa bile askerler o yazıya uyar mı? Yoksa bazı tepkiler olur mu?
Öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Yani askerler bu toprakların çocukları, generaller de bu Anadolu'nun çocukları. Dolayısıyla burada zaten kurum kültüründen kaynaklanan Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hiyerarşik yapıdan değil, yani bizim örf adetlerimizden kaynaklanan büyüye olan davranış modelinden dolayı bir tablo ortaya çıkabilir. Yoksa bu general, astsubay, subay, uzman anlamında değil. Yani yaşça büyük olana zaten
Sadece askerler, aileler arasında da böyle bir sistem var ama, değil mi?
işte hayır, bu süratli bir şekilde
Subay eşi başka, general eşi başka, değil mi?
değişiyor. Şu artık Türkiye'de bu noktada askerliğin sadece bir yaşam tarzı olmaktan ziyade bir mesleğe doğru gittiğini görüyoruz. Yani sabah 8, akşam 5'te bitecek algısını kastetmiyorum. Ama Türkiye'nin çok uzun yıllardan beri bu coğrafyada getirdiği gelenekleri var. Yani Anadolu'da hatırlarsanız yani uyusun da büyüsün benim oğlum paşa olsun diyen, işte yani çok yoğun bir şekilde böyle bir kültürle büyüyen bir yapıdan söz ediyoruz.
Peki yayına girmeden önce siz bundan sonra da bazı ciddi adımların atılacağını söylediniz. Mesela başka projelerde var mı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin?
Tabii ki mesela bu noktada ben aslında Esef kardeşimin söylediğinin daha da ilerisinde vatandaşın bu konuda çok haklı arzu ve talepleri var. Yani sosyal tesislerin atıl zamanlarında ekonomik ve efektif olma noktasında O yerel halkın da istifadesine sunacak. Çünkü onlar halkın, yani silahlı kuvvetlerin değil ki sadece. Yollar, binalar, herkes, hepsi halkın.
Hayır, siz bir subayın bir otobüse binmesinden bahsettiniz.
İşte
Onu bir izleyicilerle de paylaşın.
tabii ki yani artık
Çok ilginç geldi.
artık vatandaş bence özellikle bu son yaşanmışlardan dolayı silahlı kuvvetler hakkındaki kanaatlerinin daha sağlıklı olması noktasında bence silahlı kuvvetler personelinin biraz daha vatandaşa yaklaşması gerekiyor. Vatandaşla daha çok ortak alanlar oluşturması gerekiyor. Yani sadece lojman, işte kışla ve ordu evi arasından ziyade zaten bunu yapanlar var ama lojmanları daha da azaltarak, dediğim gibi bir örnek olarak vereyim. Eğer herhangi bir beldede bir Eskişehir örnek verelim. Eskişehir'de Ticaret Odası Başkanı, efendim sivil toplum örgüt başkanları, oradaki komutanlar, oradaki vatandaşlar hep beraber, hep birlikte bir ortak alanlarda daha fazla yaşanırsa şu anki yaşanmışlarla alakalı tabii ki yani mesela şunu kastediyorum, yani cumartesi pazar günü bahsettiğimiz anlamda o garnizon komutanının veya işte bu yönergeler çerçevesinde yine de hukuk içerisinde kesinlikle talimatların dışına çıkmadan o bölgelerin özelliğiyle paralel olarak bu aynı şekilde doğuda ve güneydoğuda da yapılmalı.
Örneklendirir misiniz mesela? Yaşam alanından neyi kastediyorsunuz?
Kamu personeliyle başlanabilir. Yani hakim savcı da askerle beraber olabilir, polis de beraber olabilir, öğretmenler beraber olabilir. İlle üstten başlamak şart değil. Okul müdürü, milli eğitim müdürü de başlamak şart değil. Onların uygun görecek. Yani buradaki esas konu toplumun bütünleşmesi anlamında. Bakın Batı'da general bisikletle Brüksel'de mesaiye gidebiliyor.
Türkiye'de öyle mi olacak?
Yani olmaya doğru hız süratle gidiyoruz. İsteyenler gitme <laughs> noktasında kastediyorum. Yani burada esas kastettiğimiz de yok hayır, çok uzak değil.
Evet. Çok uzak gibi geliyor Türkiye'ye.
Bakın bu noktada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin demokratik algı anlayışı bana göre diğer kurumlarla, muadil kurumlarla baktığımızda çok önde olduğunu bilenlerdenim.
Ama Türkiye'nin de bir terör sorunu var. Bir nasıl bisiklete binip gideceksin?
Tabii ki işte burada ama bütün teröristler de o generali takip etmiyor.
Her ne kadar saldırı...
Yani zaten terörist generali takip ediyorsa hafta sonu başka yere gittiğinde de yapacağını yapabilir. Yani generaller de bu kadar teröristlerden korkmazlar. Yani dolayısıyla bu noktada ben biraz daha bu kurumlarla ilişkilerde demokrasi noktasında, demokrasiye katkı noktasında oksijen pompalamadan yanayım. Yani bu tarz uygulamaların önümüzdeki dönemde toplum, millet, devlet kaynaşması anlamında çok iyi sonuçlar vereceğini düşünüyorum.
Peki.
Esef kardeşimin bu taleplerini de ben sanıyorum ilgililer dikkate alacaklar ve mutlaka daha süratli reaksiyonlar vererek bu birlikteliği arttırmak lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum size de Mesut Ülker'e ve Emekli Uzmanlar Derneği Genel Başkanı Esef Merdoğlu, size de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ama bir şey gördüm, peki alayım.
Son bir cümle ekleyebilir miyim? Son bir cümle ekleyebilir miyim?
Alayım, gördüm sizi, evet.
Şimdi birçok bizim ordu evine girmek en son isteğimiz. Bunun öncesinde dediğim profesyonel ordu 8-5 mesai yapmak demek değildir. Profesyonel ordunun sorunları konusunda da, emeklilerinin sorunları konusunda da çok geniş katılımlı programlar yapmanızı ben sizden rica ediyorum.
Hı hı.
Bu bağlamda bizleri yayına davet ettiğiniz için teşekkür ederim iletiyorum.
Estağfurullah, inşallah yaparız o yayınları da elimizden geldiğince. Çok teşekkürler her iki konuğuma da. Türk Silahlı Kuvvetleri Sosyal